Uçsuz bucaksız denizlerin derinliklerinde, ışığın ulaşmadığı, sessiz ve büyülü bir krallık vardı. Bu krallığın en küçük prensesi, dalga sesleriyle büyüyen bir deniz kızıydı. İnci gibi saçları vardı ve suyun altında en güzel sesiyle şarkı söylerdi. Ama kalbinin derinliklerinde bir dilek saklıydı. Yeryüzünü görmek ve insanlar gibi yürümek. Her dalga kıyıya vurduğunda o dalganın ardında başka bir dünya hayal ederdi. Bir gün on beş yaşına bastığında yüzeye çıkmasına izin verildi. Su yüzeyine yükseldiğinde gökyüzünü ilk kez gördü. Bulutlar, yıldızlar ve ay. Hepsi ona bir masal gibi geldi. Tam o sırada uzaklarda bir gemi belirdi. Gemide bir prens vardı. Deniz kızı onu gördüğü anda kalbinde bir şey kıpırdadı. İlk kez aşık olmuştu. Ama fırtına çıktı. Gemi dalgalar arasında battı. Prens suyun altında bilincini yitirdi. Deniz kızı hemen yüzdü, onu kurtardı ve sahildeki bir tapınağın merdivenlerine bıraktı. Güneş doğarken karaya çıkan genç bir kız prensi buldu. O, deniz kızını hiç görmedi. Prens gözlerini açtığında karşısında yalnızca o insan kızı vardı. Deniz kızı ise bir kayanın ardında gizlenip onları izledi. Kalbi kırılmıştı ama aşkı suyun altındaki dünyadan bile güçlüydü. Geri döndü ve deniz cadısına gitti. Cadı gülerek dedi ki, "İnsan olmak istiyorsan bacakların olacak ama sesin gidecek. Konuşamayacaksın ve eğer prens sana aşık olmazsa deniz köpüğüne dönüşürsün." Deniz kızı hiç tereddüt etmedi. Aşkı için her şeyi göze aldı. Sihirli iksiri içti, acıdan bayıldı. Sabah olduğunda ayaklarının yerinde iki bacak vardı. Ama sesi yoktu. Prens onu buldu. Onu güzel bir kız sandı. Saraya götürdü. O günden sonra deniz kızı hep onun yanındaydı. Ama konuşamadı. "Ben seni kurtaranım" diyemedi. Zaman geçti. Prens o tapınakta gördüğü kıza aşık olduğunu sandı ve onunla evlenmeye karar verdi. Düğün günü geldiğinde deniz kızı gülümsüyordu ama kalbinde sessiz bir fırtına vardı. Gece olduğunda kız kardeşleri dalgaların üzerinden ona seslendi.
Eğer prensi öldürürsen tekrar deniz kızı olabilirsin. Deniz kızı eline bıçağı aldı. Uyuyan prense baktı. Sonra bıçağı denize fırlattı. Gözlerinden yaşlar aktı ve o anda vücudu hafifledi. Köpüğe dönüştü ama yok olmadı. Rüzgarın arasında bir ses olarak kaldı. İnsanların kalbinde yankılandı. Çünkü o, aşkın ne kadar saf olabileceğini göstermişti. Bir karşılık beklemeden sadece sevmek. İşte gerçek büyü buydu.